Ve de hepiniz biliyorsunuz şu günlerde herhalde son yılların iki bin yirmi iki yazının kesin rekorunu kırdık ama son yıllarında büyük bir sıcaklık rekorunu kırdık. Yanıyoruz. Hem Ege'de hem İstanbul'da, Ankara'da, Türkiye'nin dört bir yanında, Avrupa'da sıcaklar çok yaman geçiyor. Bu haftanın en önemli olayına gelelim. Bu haftanın en önemli olayı kuşkusuz NATO zirvesiydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan hem Türkiye'deki muhalifleri hem de dünyada kendisini eleştiren pek çok ismi aldığı kararlar yapıcı diplomasiyle ters köşeye yatırdı diyebiliriz. Ukrayna'ya bir e, birliğe katılma konusunda bir takvim verilmese de e, özellikle zirve öncesinde Erdoğan'la Zelenski'nin yaptığı görüşme sonrasında e, bir anlamda Türkiye'nin teşvik ettiği, Rusya'ya karşı hiç lafı çevirmeden NATO'ya üyeliğinde Ukrayna'yı teşvik ettiği haberi yayıldı, çıktı. Türkiye'nin İsveç'e NATO üyeliğinde onay vermesi ise, yeşil ışık yakması ise başta Amerika Birleşik Devletleri Biden olmak üzere herkes tarafından olumlu bir şekilde karşılandı. Ee, ardından Mitsotakis'le yapılan ikili görüşmeler, diğer görüşmeler, diğer konuşmalarda bütün bu zirveyi pekiştirdi. Gelin isterseniz zirvenin nasıl geçtiğini bir de e, olayı yakından takip eden, diplomasiyi yakından takip eden isimlere sor- soralım. Sabancı Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Uzmanı Sayın Fuat Keyman ve Murat Deniz Seyrek, Brüksel Özgür Üniversitesi öğretim üyesi şu anda yayınımızda. Fuat Bey, Türkiye'nin onay vermesiyle birlikte NATO'nun İsveç'e yeşil ışık yakmasını siz nasıl yorumluyorsunuz acaba?
Evet, Madrid'den sonra Vilnius'ta olan NATO zirvesi çok önemliydi. Türkiye'nin İsveç'in üyeliğine onayı bence Türkiye-İsveç, Türkiye-NATO ilişkilerini de aşan bir şekilde şöyle bir öneme sahip. İsveç'in NATO'ya girmesiyle birlikte esasında bugün ikinci Soğuk Savaş dediğimiz Amerika ve Çin arasında olan ama Çin'le Rusya'nın da birlikte olabileceği bu konjonktürde ve Ukrayna Savaşı'nda esasında İsveç'in NATO üyeliğiyle Baltık Denizi'nden Karadeniz'e kadar Amerika ve NATO Rusya'yı biraz çerçevelemiş oluyor. O yüzden de stratejik olarak çok önemli bir karardı. Türkiye onayını verdi ve Türkiye'de bu kararla birlikte bence Türkiye-NATO ilişkilerini açan bir şekilde Ukrayna Savaşı'ndan sonra dünya konjonktürü içinde bu son dönemlerde uyguladığı dengeleyici politikayı esasında daha da güçlendirmiş oldu. Çünkü Putin'in savaşın başlangıcından beri yapmış olduğu hatalarla birlikte esasında ilk başlarda Putin'in çok rahatlıkla Ukrayna'da kazanacağı, Ukrayna'yı bir Belarus yapacağı düşünülürken bugün tam tersi bir noktadayız. O yüzden de Putin'in elinin biraz bu son dönemde yaşamış olduğumuz Wagner olayıyla da birlikte elinin biraz zayıfladığını görüyoruz. O yüzden de Türkiye-Rusya ya da Erdoğan-Putin ilişkilerinde de biraz Erdoğan'ın etki kazandığını, konumunu güçlendiğini görüyoruz. O yüzden NATO zirvesinde e, Türkiye-A B ilişkilerini bir tarafa bırakırsak esasında hem e, NATO açısından ama özellikle Amerika açısı, Amerika açısından iki tane önemli gelişme olmuş oldu. Baltık Denizi'nden Karadeniz'e kadar e, biraz Rusya çerçevelendi. Bu Amerika'nın ve Batı'nın işine gelen gelen bir şeydi. E, ikinci, ikincisi de esasında savaşın sonlarına kadar e, Türkiye'nin hem e, Ukrayna ile ilişkileri hem tahıl koridoru gibi diğer küreselleşme ile ilgili konularda bu dengeleyici politikası da konum kazan, konum kazandığını görüyoruz. Bu da Batı'nın işine geliyor. Burada işte tabii hem Amerika'nın iki bin yirmi dörtte başkanlık seçimlerinde Biden'ın ve demokratların elinin gücünün artmasını bağlamında bu zirvenin sonuçları bence önemli. Öbür taraftan da Amerika-Türkiye ilişkilerinde belki F on altılarda bir açılım açılım olabilir. O yüzden de esasında bence biraz bu NATO zirvesi Rusya'nın ve Putin'in biraz daha kaybettiği bir zirve sonucunu ortaya çıkardı. Ukrayna açısından esasında görüyoruz ki bu bir emperyalist savaşta. E, aynı zamanda hani Ukrayna'nın tabii ki Rusya'ya karşı mücadelesi çok önemli ama bu mücadelenin diplomatik bir yapıda bitmesinin e, engellenmesi var. E, o yüzden de e, Ukrayna her ne kadar e, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, Ukrayna'nın NATO'ya üyeliğine evet dese de esasında Amerika'dan ve Batı'dan biraz daha bekle mesajı geldi. Bu da Zelenski'nin eleştirileriyle karşılandı. O yüzden de esasında biraz bu iki bin yirmi dört yılında savaşın devam ettiğini, iki bin, iki bin yirmi üç yılında savaşın devam ettiğini, iki bin yirmi dörde kadar gider gidebileceğini görebiliyoruz. Amerika biraz Biden'ın, demokratların kazanması temelinde bu savaşı bence başkanlık seçimlerine kadar kadar götürü-, götürecektir. O yüzden yeni bir, yeni bir durum ortaya, ortaya çıktı. Burada tabii her ne kadar biz NATO-Türkiye ilişkileri, Baltık Denizi, Karadeniz arasındaki o bağlantı, Rusya'nın çerçevelenmesi gibi konulara odaklanıyoruz ama yani son dönemde Türkiye ile Mısır, Erdoğan'la Sisi arasındaki ilişkiler, Erdoğan-Esad görüşmeleri, Suriye'nin Arap Birliği'ne ve <clears throat> girmesi de esasında burada güneyde de bir takım o ilişkilerin gelişeceğini, bir takım yeni durumların ortaya çıkacağını gösteriyor. O yüzden, o yüzden de e, bence NATO ilişkileri hem Ukrayna Savaşı, hem Türkiye-Rusya ilişkileri, hem, hem Rusya'nın çerçevelenmesi, hem de bu Türkiye'nin dengeleyici konumunun güçlenmesi temelinde önemliydi.
Sayın Keyman, çok çok teşekkür ederim.